Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Asimcik olmadığı için ineklerle başlıyoruz.
Hey buraya bak, buraya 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 buraya. Arkadaşım buraya bak, buraya bak.
İnekler şu anda Asim dans eder ya, inekler dans ediyor.
Arkadaşım buraya bak.
Aa, Asim var bir şey, bakın arkadaşlar, yine iyisiniz.
Arkadaşım buraya bak, buraya. Baksana buraya. Arkadaşlar ifadeleri nasıl, bakın burada size selam veriyorum. Herkese merhaba merhaba.
Asim yine selam veriyor. Arkadaşlar bu arada bu seriye yakında sezon finali yapacağız. Maalesef sezon finali olacak. Asim yorum yapsana lan.
Ne?
Yorum yap. Sezon finali yapacağız ya.
Ha. Ben yorumlara bakıyorum.
Arkadaşlar Asim galiba kötü şeyler oldu ona, biz gidelim dediğimi yapmıyor.
Ne yapayım?
Neyse arkadaşlar.
Yorumları nasıl okuyayım?
Hayır, yorumlar değil.
Yorum
Yani nasıl düşünüyorsun, sezon finali olacak mı Esat vs Minecraft?
daha çok şey yapmak istiyordum.
Yapacak bir şey yok.
Neden çok eğlenebilirdik? Neden? Neden?
Arkadaşlar Asim dediğim gibi bugün delirdi. Bugün de <sighs> zaten sezon finali olmadan önce şu parkı yapmak istiyorum. Balçıklarım nerede benim? Ha, buradalar. Şu parkı yapacağım arkadaşlar. Sonra rahat olacağım. Ya park yapacağım bilmiyordunuz da hemen şimdi söylemiş olayım. Güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar sezon finali olacak. Biliyorsunuz ki Skyblock başladı.
Sezon finali değil yani, uzun bir ara vereceğiz.
Evet, Skyblock yani biraz ara vereceğiz. Final olmuyor. Yani ara vereceğiz, geri başlayacağız. Bir ay falan bir ara vereceğiz. Bir 4 hafta falan bir minik bir ara vereceğiz. O arada tabii ki de Skyblock gelecek. Siz zaten biliyorsunuz. Skyblock yani bittikten değil de onu ortalamaları olduğu zaman belki geri bu seriye başlarız. Değil mi Asım?
Zaten serinin like'larına bir ara bakacağız. Yani istediğiniz like gelirse çekeceğiz.
Evet, öyle de olacak.
Bu videolarda ha.
Yani güzel like ya, evet şu yani bu son videoları güzel like atarsanız belki sezon finali ertelenebilir birazcık.
Diğer videolar değil, sadece bu. Evet. Arkadaşlar bu arada bu yorumlarda benim yaşımı doğru tahmin edene bence daha hızlı şekilde Neydi? Video yani sezon finalinde yavaş, yani diyelim ki 10 video sonra çekeceksek 6 video sonra çekelim eğer benim yaşımı tahmin edenler olursa doğru. Ne dersin?
Abi yaşın belli ya. Ben onu bir videoda demiştim de neyse. O videoyu belki izlemediler.
Gerçekten.
Belki izlemediler.
Yani sadece bu videoda yapabilirsiniz, yoksa kabul etmiyorum.
Evet.
Lafına bakacağım.
Ha.
Şimdi Esat, benim iki stek buğdayım var şu an.
<coughs> Güzel zengin olduk zaten. Belli köylüler bizi zengin edecek. Ama Zümrüt zengin edecek.
Evet. Olsun ya, o da iyi.
Evet.
Ben sana istersen yemek yapayım, bal kabağı sosu.
Arkadaşlar şimdi ben kendime bir gizli sandık yapacağım. Bunun için kaydı durduracağım. Siz bu ara şey yapın. Göremeyeceksiniz yerini. Ama ben bir gün size belki göstereceğim. Çünkü Asim görecek ve belki oradan eşyalarımı alacak. Ondan dolayı şu anlık videoyu birazcık durduracağım. Kendine 2 dakika durun arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Ben sakladım sandığını. Bana şimdi crafting gerekiyor. Crafting.
Arkadaşlar ben neden saklıyorsun ya orayı?
Abi sen şimdi şey yaparsın ne yaparsın diye.
Yok ya, sadece bütün videolarına like atıyorum ya.
Herkesin sen kayıtlara bakıp şeyler yapıyorsun neyse.
Yok ya, sadece senin nasıl oynadığına bakıyorum. Ya?
Ha kesin kesin sen şeyi bakarım. Arkadaşlar kusura bakmayın, siz bilemeyeceksiniz. Var.
Ne oldu?
Ben bir stek balçığıma 7 balçık bloğuna kullandım.
Evet, çünkü o kadar çıkıyor bistekten.
Lan ne kadar kazık bir şeymiş.
<laughs> Ben şaşırmadım.
Asim orada 4 tane daha balçık vardı da. Abi ben böyle olacağını hiç aklıma gelmemişti ya. Allah.
Bistek 63 tane, 7 tane bir şey bloğ ediyor.
Öyle yapalım o zaman.
Arkadaşlar bu arada biz madene gitmiştik ham demir bloğu bulduk ikimiz de, o çok güzel oldu.
Evet tamam, demir bloğu ben onu hala şey yapmadım da bir gün yaparım artık.
Ama bu arada biz demirleri paylaştık mı?
Demirleri paylaşmıştık video dışı.
Ama sen ham demir bloğun hala yanında mı?
Yok, yanımda değil.
Ha onu kırdın mı yani? Bölüştürdün mü?
Evet, kırıp bölüştüreli çok zaman oldu.
Evet. Bu arada tarla çok güzel oldu ha. Ya bu tarla gidecek, bu ona üzülüyorum en çok.
Neden gidecek ki?
Baksana tarla çok büyük. Oradan neredeyse 3 stek çıkıyor. 2,5 stek direkt.
Gitmez ki, kalır.
Evet kalacak ama o kadar uğraştım uzun süre göremeyeceğim. Ben çok üzüldüm ya o konuda.
Şeyden dolayı mı sezon finali?
Evet.
Abi ne yapabilirsin yani? Bir sezon finali yapmak zorundaydık, yaptık biz de.
Zorunda mıydı gerçekten?
Oğlum kaç bölüm oldu? Birazcık ara verirsek çünkü son zamanlar like gelmiyordu. Ben de dedim ki like gelmiyorsa biraz gelmesin, özlesinler, özlesinler, özledikten sonra like atarlar diye.
Ya çok. Esat bu arada tam şurayı ihal ediyorum. Like'lar çoğalıyor.
<laughs> Hayır. En son baktığımda oğlum gerçekten yani o kadar uğraşıyoruz.
Vallahi.
40 dakika bir video için şey yapıyoruz ve ben çok az bir karşılık yetmiyor.
Evet o doğru doğru.
Gerçekten 10 like gelmesi.
Arkadaşlar gerçekten.
En az 10 like gelmesi gerekiyor. En fazla 10 like geliyor.
Evet. Dediğimin karşılığı ben.
Arkadaşlar ben bunu kabul etmiyorum. Siz biraz özleyin diye sonra özleyince like atarsınız.
Evet. Biraz da siz özleyin ya, hep biz mi isteyeceğiz?
Evet biz yani like gelmezse olmaz arkadaşlar.
Esat bu arada benim fırını hiç kullandın mı?
Yok.
Ha.
Seni fırın derken
Şu madenci fırını. Madenci fırını mı?
hiç kullanmadım.
Emin misin?
Eminim.
Okey, çünkü sen maden yapmıştın bir ara, öyle dedin bana.
Abi neden kullanayım ya? Yani öyle de ya, orayı şey yapma.
Sen, o şey neydi ya?
Yok kullanmadım. Gel yemin ederim kullanmadım.
Şaka yapıyorum şaka. Ama belki kullandın eskiden.
Kullansam ne olacak ki? Ne yapacaktım kullansaydım?
Hem bak o iki fırın değeri 10 demir ha, çok değerli.
What?
Ben şimdi kazıklasam böyle yaparım. Bir zümrütü pişirmek.
Zümrüt pişirmek. Esat
Bana hiç mantıklı gelmedi bu köylünün. Aa, köyün delisini buldum.
ne?
Yok bir şey. Yok bir şey yani sen şimdi anlamadın.
Anlarım anlarım ya.
Arkadaşlar bu arada park yapacaktım ya. Ben ona %100 şekilde vazgeçtim. Birazcık daha balçık yaparsam belki <laughs> yani şu anda asla yetmez. Ben bunu neyle değiştireceğim biliyor musunuz?
Esat o köyü bana gösterebilir misin?
Arkadaşlar fikrim değişti. Ben farklı bir... Ne yapıyorsun lan? Herife bak.
Bekle tutuyor mu? Allah. Esat bu arada o köyü bana gösterebilir misin? Bir merak ettim o köyü.
Ne?
O köyü gösterebilir misin?
Şu işte. Şurada.
Nasıl çıkmıyor ya? Ah.
Neden vurdun köylüye?
Vurmadım.
Vurdun.
O nasıl ya? Ha takası neden gitti? Yo çok mantıklı Esat.
Hayır.
Ticareti.
Hayır bu köylü değil sanırım. Dur.
Esat bu arada yaptığı ticaret çok güzel yani.
Bakayım.
Karlı çıkıyor.
O hayır bak 10 tane şey veriyorsun, bir alıyorsun. Evet mantıklı yaptı ticaret. Ben mantıksız demedim. Sadece benim ihtiyacım yok, ondan dolayı yapmayacağım dedim.
Evet ama o killeri toplayıp zümrüt alıp başka sonra zümrütle başka bir şey almak daha mantıklı değil mi?
Şimdi o da var. O da yalan değil yani, yapabilirsin.
Neyse. Video kaç dakika oldu?
11.
Tam biraz sonra bitirelim çünkü sezon finali bu sefer kısa olsun.
Evet kısa yapacağız.
Daha çok özleyin.
Çünkü küsüz size. Like atmadınız.
Her gün uzun video atıyoruz ya, böyle şey mi olur?
Küstürdünüz kendinizi. Ne?
Değil mi? Her gün uzun video atıyoruz, böyle şey mi olur?
Evet bir gün de atmayacağız. Bu arada buraları tuş yaparak şu oyuna katıldıysa oyundan mı çıktı?
Şimdi söyle. Şu anda beni oyundan attı da ben girmeye çalışıyorum.
Aa biliyorum, arada böyle taklatıyor adamı.
Taklatmıyor. Atıyor. Oyundan.
Şu kapı işi beni var ya böyle gırr yapıyor.
Tarlacı sen neler patlatıyorsun bakalım bakalım.
O sesi çok komik değil miydi arkadaşlar?
He ya sen işte. Ne oldu?
Komik bir sesin geldi.
He. Oğlum ben okulda hep yapıyorum ya. O bir şey mi?
<laughs>
Demiyor.
Ne diyor lan bu?
Normal bir şey yok.
Arkadaşlar Asım'ı seviyorsanız bu videoya like atın. Eğer bu videoya like gelmezse Asım'ı sevmiyorlar demektir.
Arkadaşlar
Çok üzülürüm. Asım benim en iyi arkadaşım.
bu arada o şeyini siz şanslısınız, size yapıyorum sezon finali diye. Neden bu kadar çok demir kapı yaptın?
Ne? Köyler kaçmasın diye.
Neden bu kadar çok demir kapı? Hayır çünkü ben iki tane demir kapı gördüm de. Daha fazla var mı onu merak ediyorum.
Yok tek 3 tane demir kapı var öyle. 3 tane giriş var. Gir.
Buraya kırıp.
Kır abi kır.
Ama burada şalter yok, sorun o.
Şalter var ama işte bir bozukluk var.
Ay yemek yemek.
Ben tuşlarla yapacağım artık.
Dur bekle. Çalışıyor.
Ben öyle sevmiyorum abi. Yarım saat şey yapıyorsun. Sıkıştırıyorsun adamı. Ben düzelteceğim. Bu arada şu arkadaki kapı var ya, onu artık kullanmayacağız.
Arka kapı. Anlamadım.
Arkada bir tane köye giriş kapısı var. Onu kullanmayın diyorum.
Okey. Kim neden kullansın ki?
Vay, bir ara kullanırsınız diye. Aslında bu arada şu hani şeyler var ya, kara orman meyveleri.
Ben şu anda yemek topluyorum.
Onun tatlı meyveler.
Evet. Evet.
Onları böyle surlara yapışık olarak koyar mısın?
Evet. Su? Anlamadım ya, ben burada yemek topluyorum.
Surlara biliyorum da surlara
Ha, bu etrafında var mı?
hayır bak buraya. Böyle koysan, evet surun etrafına koysan öyle.
Ha sur. Sur. Anladım. Esam ben bunları yiyorum. Sorun o.
Biliyorum da yani güzel durmasın, umurumda değil. Zombiler falan.
29, 27 tane koyuyorum ben.
Tamam. Zombiler hani oraya onların canını alıyor ya, oraya denk gelirlerse ölsünler diye.
Arkadaşlar bu arada yorumları yazsınlar mı? Aslında video dışında bir şeyler yapalım diye. Buralara.
Video dışında bir şey istiyorsanız söyleyin, yaparız arkadaşlar.
Bu arada daha çok ekmeyeceğim. Ben suya kadar yaptım.
Suya...
İşte şu tatlı orman meyvelerini.
Aa, güzel yapmışsın. Şunları da koy. Ha, onlar eşya oldu. Tamam. Tamam Asim, teşekkürler.
Bir şey değil. Ben şimdi arkadaşlar gezmeye gideceğim. Köylü kaçıyor. Köylü kaçıyor. Oyunum dondu. Sunucuda ne yaptı Esat? Koş. Arka kapı, arka kapı.
Arka kapıdan nasıl kaçıyor ya?
Allah açık kaldı ben. Köyün içine girecektim. Oyundan attı. Kapı açık kaldı. Orada köylü gördüm oyundan attığında.
O gerizekalı ya. Orayı kullanma dedim sana.
Ben ne yapayım? Yine de bari gireyim şuradan. Zaten kapatmayı biliyorum dedim.
Girme oradan sana dedim Asim. Adamı kanser etme.
Lan ne yapayım ben şimdi?
Senin suçun Asim. Boş yapma. Hadi gir gir. Hızlı hadi.
Girmeye çalışıyorum. Köylüyü yakaladın mı?
Çıkmamış ki köylü, hiçbir yerde yoktu.
Vallahi ben orada görmüştüm. Gözümün içine bakıyordu köylü. Ha.
Demek ki geldi böyle baktı sana gitti.
Kapat. Benim kılıcım nerede? İnşallah mızrak çıkar.
Mızrak avına mı gidiyorsun?
Şurada mızraklı zombi gördüm direkt. Alayım dedim.
Ha doğru.
Ben neden oyundan eski internetim yüzünden?
Oğlum oyun nedense çok kasıyor. Sanırım çok fazla mob olduğundan dolayı. Hayır, inekler var, sonra köylüler var falan ya. Köpekler var.
Ha.
Panda var.
Evet sen bir...
Pandayı beslemedik kaç bölümdür. Pandacıklar. Gelin oğlum. Ben sizi çok seviyorum.
Ha, pandaları öldüreyim mi diyor, tamam.
Hayır hayır, döverim lan seni. Abi bu arada bölüm uzun oldu biraz. Yine uzun yaptık ha.
Şimdi zombiyi öldüreyim. Mızrak çıkacak mı merak ediyorum. Sunucuya bir bağlanırsam tabii. Çok güzel sunucu var Esat. Son zamanlar çok iyi.
Oğlum kasması benim suçum değil. Belki senin internetin kötü.
Ya iyi. Burada gösteriyor. Mükemmel.
Benimkini de fullde gösteriyor. Neyse bunlar hiç çıkmamış.
Hep Gel buraya mızraklı zombi. Ah! Çek öldürecek öldürecek. Öldürecek, çok fena vuruyor bu. Lan vurulmuyor. Lan asıl sorun o, vurulmuyor. Neyse ben boğuluyorum. Öldüm. Neyse arkadaşlar o zaman video bitiriş dansları gelsin mi?
Evet evdeyim, sen gel.
Ay esas seni göremedim. Dur şu zombiye koşayım bari. Zombi gel buraya.
Arkadaşlar Asım zombilerin delisi oldu.
Arkadaşlar ben bitecek.
O aşağı da çok güzelmiş ha. Arkadaşlar zaten Asım videonun çoğunda gözükmedi. Sonunda da gözükmesin.
Ben girmeye çalışıyorum. Sen ayarla ayarla.
Ha. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sezon finali yaklaştı. Bu sezon finalinden ya 2 video öncesi ya da 1 video öncesi. Belki bir dahaki video sezon finali. Belki ondan 2 video sonra sezon finali. Siz eğer sezon finali...
Ne diyor? Anlamadım. Sezon finali, sezon finali, sezon finali, sezon finali şeyler.
Asım sen bir sus ya. Arkadaşlar Asım'ı dinlemeyin. Asım adamın kafasını patlatıyor. Arkadaşlar yine iyisiniz. 19 dakika hatta 20 dakika yaptık. Asım gel hareketlerini yap. Sezon finali olunca ben bu haritayı kaç ay girmeyeceğim.
Tamam bekle. Ölüyorum zaten ben.
Ah.
İnşallah yine oyundan atmaz. Örümcek doğamam.
Evde misin?
Yok, 4 kalbim var. Ölmedim.
Tamam hadi gel, hareket yapıyorsan yap yoksa bitiriyorum.
Dur. Kostümlerimi çıkartacağım. Al raylar sende kalsın.
Elindeki şeyleri de... Rayı ne yapacağım ya?
Onlar sende kalsın.
Bunları sen nerede?
Ya park yaparsın ya. Park yapacağım ya park.
Sen kesin şey yaptın. Hadi hadi tamam hadi.
Arkadaşlar tatlı tatlı bitiremeyecek. Elime tatlı orman meyvesini daha aldım.
Arkadaşlar Asım boyu yapıyor. He, sen diyorsun ki senden dızladım. Tatlı orman meyvelerini çıkar diyorsun sen bana.
Hayır. Arkadaşlarım çok tatlı da videodaki video izleyenler.
Aa evet bak orada haklısın, bak orada haklısın.
Tabii like atanlar. Like atmayanlar tabii canı sağ olsun.
Evet like atanlar, like atmayanlar onları da seviyoruz ama like atmadıkları için onlara üzülüyoruz abi yani o kadar.
Like atmayanların da canı sağ olsun. Hayır, like atmayanların canı sağ olsun. Ben diyorum ki Can sağ olsun. Ama atsalar daha iyi.
Evet, atarsanız bizi mutlu edersiniz. Atmazsanız canınız sağ olsun. Neyse, hadi videoyu bitirelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.